Nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlere harika bir ders alacağımız masal anlatacağım. Hazırsanız Ağustos Böceği ile Karınca masalına başlıyorum. Ağustos böceği bütün yaz saz çalmış, türkü söylemiş. Kara kış birden bastırınca şafak atmış zavallıda. Bir şey bulamaz olmuş yiyecek. Koca ormanda ne bir kurtçuk ne bir sinek. Gitmiş komşusu karıncaya. Aman kardeş demiş, halim fena. Bir şeycikler ver de kışı geçireyim. Yaz gelince öderim. Hem de faizi maiziyle. Ağustos'u geçirmem bile. Ödemezsem böcek demeyin bana. Karınca iyidir, hoştur ama eli sıkıdır. Can verir, mal vermez. Sormak ayıp olmasın ama demiş. Bütün yaz ne yaptınız? Ne mi yaptım? Demiş Ağustos böceği. Gece gündüz türkü söyledim. Fena mı ettim sizce? Yo demiş karınca, ne mutlu size. Ama hep türkü söylemek olmaz. Kışın da oynayın biraz.